Oğlum ne yapıyorsun? Yüzüyor musun? Evet, çok güzel. Oyuncakların nerede Ömer Ayaz? Bak orada bir sürü oyuncak koymuşuz sana. Evet, ne koymuşuz? Göstersene toplarını. Toplar nerede toplar? Toplar, fil gördüm, yunus balığı gördüm, gemi gördüm, ben çok şey gördüm. Oo, çok iyi. Yüzüyor musun? Harika yüzdün ya. Hadi ellerini yüzünü yıka şimdi. Ellerini yüzünü yıka bakalım. Ay. <laughs> Evet. Hadi dal. Dal çabuk. Dal dal dal. Oo. <laughs> Evet. Harika yüzen bir bebek var burada. Oo. Oo. Peki şey nerede Ömer Ayaz? Ben Ömer Ayaz'cığım. Ben gergedanı istiyorum. Gergedanı bana verir misin? Nerede gergedan? Sanki gördün. Hop, hop, aferin sana, atladın. Gergedan, teşekkür ederim. Sana geri vermemi ister misin gergedanı? Atayım mı suya? Bir. Ver bana onu da atayım. Hadi sayacağız beraber. Tamam mı? Hop. Bir. İki. Üç. Aferin. <laughs> Yüz, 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 yüz. Yüz, yüz bakalım. Attım. Nereye attın? Vereyim mi sana bunu? Hadi yine. Bir. Üç. Aferin. Yunus balığı yüzsün bence biraz. Yunus balığı çok ters kaldı. Yıkanacak mısın? Nasıl yıkıyorsun kendini sen? Nasıl yıkıyorsun göster. Sıkayım eline birazcık, sonra sen kendini yıka, tamam mı? Dur. Açık değil. Allah Allah, açamadık be. Hı, hadi yıka şimdi kendini. Nasıl yıkıyorduk? Vücudunu da yıka, göbeğini yıka. O eller çok güzel yıkandı. Şimdi göbeğini de yıka anneciğim. Sadece ellerini mi yıkamak istedin? Neden kapatıyorsun? Özel mi yıkanmak istiyorsun? Evet. Aa, ben orada Paw Patrol gördüm. Nerede? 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 Aa, burada. Al bakalım. Ellerini yıkamalısın ama önce. Ver. Oba, alamadım. Tamam, son bir kere yüz, sonra bay bay yapalım hadi. Bir kere yüz anneciğim, bay bay yapalım. Ellerini mi yıkayacaksın? Oh. Hadi bay bay. Ömer Ayaz. Ömer Ayaz. Oğlum. Ah, köpük oldu. Köpük mü oldu ellerin? Bakayım ellerine. Köpüklere bakayım. Aa, Çok değişik. Evet. Bye bye. <laughs> Evet, duşunu aldın şimdi ne zamanı Ömer Ayaz? Dişlerimizi fırçalama zamanı değil mi? Getir diş fırçasını. Evet. Oh çok. Dur dur gelmedi. Evet. Şimdi dişlerini fırçala bakalım. Güzelce duşumuzu aldıktan sonra dişlerimizi güzelce fırçalıyoruz. Evet. Diş fırçanı nasıl? Bakayım göster diş fırçanı Ömer'e. Diş fırçanı göster anneciğim. Şark mı? Bakayım. Şarka bakayım. Evet. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Bir kere daha mı? Ama bir kere konulur diş macunu. Diş macunu bir kere konulur anneciğim, tamam mı? Bir kere. Hop. Bir kere bebeğim. Güzelce fırçala şimdi dişlerini bakayım. Saçlarını da kurulayalım mı? İster misin saçlarını kurulamamızı? Uuu, yapalım mı anneciğim? Evet, şimdi saçlarını kurulama zamanı. Evet. Nasıl kurutuyorduk saçlarımızı? Yardım et bana anneciğim. Kapatayım mı? Sen mi yapacaksın? <laughs> Oh, evet.